Evet arkadaşlar, bu hafta basınç konusuyla sizlerle birlikteyiz. Neden basınç konusunu seçtik? Çünkü sizlerden çok fazla bu konuyla ilgili talep geldi. Demek ki konuyu anlamadık. Gelin hep birlikte öğrenelim. Basıncı günlük hayatta üçe ayırıyoruz. Biz çünkü katı basıncı, sıvı basıncı ve gaz basıncı olarak üç ayrı konu altında işliyoruz. Peki o halde basınç nedir? Hemen öğrenelim. Basınç birim yüzeye etki eden dik kuvvete denir. Biliyorsunuz ki bütün cisimlerin kendilerine özgü bir ağırlıkları var. Bu ağırlıktan dolayı zemine bir basınç uyguluyoruz. Yani bir kuvvet uyguluyoruz. Uyguladığımız bu kuvvete ise basınç deniliyor. Basınç P harfiyle gösteriliyor ve birimi Pascal'dır. Pascal olduğu için de birimini P A harfiyle gösteriyoruz. Arkadaşlar basıncı dedik ya üç ana konuda işleyeceğiz diye. Birinci konusu katı basıncı. Peki katı basıncı nelere bağlı? Hemen gelin öğrenelim. Arkadaşlar katı basıncında birincisi ağırlığa bağlı, ikincisinde yüzey alanına bağlıdır. Peki nasıl oluyor ağırlık ve yüzey alanı? Şöyle arkadaşlar, ağırlıkla katı basıncı doğru orantılıdır. Yani benim ağırlığım ne kadar artarsa zemine uyguladığım dik kuvvet de o kadar fazla olacaktır. Ya da yüzey alanı ile ilişkilendirilecek olursak, benim yüzey alanım ne kadar artarsa zemine uyguladığım yüzey alanı, yüzey alanından kaynaklı basınç azalacaktır. Çünkü ağırlık ile basınç doğru orantılıyken yüzey alanı ile ters orantılıdır. Bu iki kavramı birbirine karıştırmamak gerekiyor. Doğru ve ters orantı olayını bilmek gerekiyor. Bunu da matematikten hatırlayacağınız gibi doğru orantı biri artarsa diğeri artar demek. E, ters orantı ise biri artarsa diğeri azalır demek. O halde basınçta ağırlık arttıkça basınç da artacak kavramını yerleştirdik. E, yüzey alanında ise yüzey alanı arttıkça basınç azalacak demek. Bu da ters orantı kavramı. Peki bunlara günlük hayattan nasıl örnekler verebiliriz? Arkadaşlar basıncın arttırılan durumlarını örnek vermek istersek sivri kısımlarda örneğin e, bıçağın sivriltilmesi. Ne oluyor? Bıçağın yüzey alanı azaltıldığı için basıncı artmış oluyor. E, ya da topuklu ayakkabıların sivri kısımları. Bir topuklu ayakkabı düşünün, bir de normal ayakkabı düşünün. Topuklu ayakkabı örneğin kum zeminde daha çok yere batarken geniş ayakkabı, normal ayakkabı kum zeminde daha az aşağıya zemine batıyor. Bunun sebebi topuklu ayakkabının yüzey alanının az olması ve basıncın fazla olması, geniş ayakkabının ise yüzey alanının geniş olması ve basıncın fazla olmaması kaynaklıdır. Yani günlük hayatımızda çok fazla basıncın arttırılan ya da azaltılan durumlarına örnek olarak e, durumlar gösterilebilir.
Bunlardan bir tanesi e, yük kamyonlarıdır. Yük kamyonlarının normalde iki tekeri yukarıda durur. Bunun sebebi ağırlığı arttıkça yük kamyonlarındaki o iki teker aşağıya indirilir. Burada kamyonun tekerlek sayısı arttıkça yüzey alanı artacağından dolayı basıncını da azaltır. Yani ağırlığı artmakla birlikte yüzey alanını dengelerse basıncı sabit bir şekilde değerde tutabilir ya da zemine yapılan basıncı azaltabilir. Yani bu yüzden e, bizim basıncın yani katı de, basıncının değişkenlerini çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Katı basıncında ne dedik? Ağırlık ve yüzey alanı önemlidir dedik. Ağırlığa bağlı ise doğru orantılıdır dedik. Yüzey alanına bağlı ise ise ters orantılıdır dedik. Şimdi gelelim basınçta ikinci konumuza. İkinci konumuz neydi gençler? Tabii ki sıvı basıncı. Sıvı basıncında üç ayrı etkeni var. Bunlardan bir tanesi yoğunluk, diğeri yükseklik ve üçüncüsü de yerçekimi ivmesi. Sıvı basıncında yoğunluk, yükseklik ve yerçekimi ivmesiyle basınç doğru orantılı. Doğru orantılı ne demekti? Biri artarken diğerinin de artması durumuydu. Yani şöyle düşünün. Elimizde e, su var, yoğunluğu bir gram bölü santimetre küp olsun. Diğer elimizde de zeytinyağı var. Suyun yoğunluğu zeytinyağının yoğunluğundan büyük olduğu için suyun zemine yaptığı basınç ya da kaba yaptığı basınç zeytinyağının yaptığı basınçtan daha büyük olacak. Bunun sebebi yoğunluğu fazla olanın basıncının da fazla olması. Aynı zamanda diğer etken yani diğer değişkenimiz e, derinlik ya da yükseklikti. Sıvı basıncında derinlere inildikçe basınç artar ya da kabın yüksekliği arttıkça basınç artar diyoruz. Buna örnek olacak, verecek olursak barajlarda barajların en alttaki duvarları kalın yapılır. Neden? Çünkü barajlardaki su derinlere indikçe basıncı artacağından dolayı alttaki duvarları kalın yaparlar ki bu duvarlar hasar görmesin ya da basınç orada fazla olunca oraya hasar vermesin şeklinde alttaki duvarları kalın yaparlar. Bunun amacı, tekrardan söylüyorum, derinlik arttıkça basıncın artmasından kaynaklanır. O halde şunu söyleyebilir miyiz yine? Yoğunlukta olduğu gibi sıvı basıncında yükseklik ve derinlik de doğru orantılıdır. Bunu unutmuyoruz. Ve son olarak yerçekimi ivmesi var. Yerçekimi ivmesiyle de sıvı basıncı doğru orantılıdır. Çünkü e, yerçekimi ivmesi biliyorsunuz uygulanan yerçekimi kuvvetiyle ilgilidir. Fakat sekizinci sınıfta biz bu yerçekimi ivmesini göz ardı ediyoruz diyebiliriz. Burada önemseyeceğimiz iki tane etken var. Biri yoğunluk, diğeri derinlik. Gençler, hadi gelelim basıncın son konusunu işlemeye. Bu konu açık hava basıncına bağlı olan gaz basıncı. Şöyle diyeceğiz, gaz basıncını biz iki alt başlıkta inceliyoruz. Biri açık hava basıncı, diğeri ise kapalı kaptaki gaz basıncı.
Açık hava basıncını bulan bilim insanımızdan bahsedelim önce. Açık hava basıncını bulan bilim insanımız Torricelli'dir. Bir deney yaparak açık hava basıncının hep sabit bir değerde olduğunu, yani deniz seviyesinde hep sabit bir değerde olduğunu ispatlamıştır. Şimdi bu deneyi biraz anlatalım. E, Torricelli civa dolu cam bir tüple deniz seviyesinde bir deney yapıyor. Deniz seviyesinde açık hava basıncı hep yetmiş altı santimetre civada sabitleniyor. Deniz seviyesinden dağın zirvesine doğru çıkarken, yükseklere doğru çıkarken yani açık hava basıncının azaldığını, yani bu değerin azaldığını görüyor. O halde şöyle diyebilir miyiz? Açık hava basıncını Torricelli ispatladı. Deniz seviyesine her zaman yetmiş altı santimetre civa çıktı ve deniz seviyesinden yukarılara doğru çıkıldıkça, yani yükseklere doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azaldı. O halde açık hava basıncından biraz bahsettiğimize göre bir de kapalı kaptaki gaz basıncından bahsetsek nasıl olur? Şöyle olur. Kapalı kaptaki gaz basıncı arkadaşlar sıcaklığa bağlıdır, hacme bağlıdır, ee, diğer birçok etken vardır. Kapalı kabın içindeki gaz basıncıyla hacim ters orantılıdır. Örneğin e, bir balon düşünün, hacmi arttıkça bu balonun aslında gaz basıncı azalmaktadır. Şu şekilde düşünebiliriz. Kapalı kaptaki gaz basıncı sıcaklığa da bağlı olduğu için sıcaklık arttıkça gaz basıncı da artmaktadır. Yani genel olarak bir toplama yaparsak basıncın üç çeşidi var. Bunlardan biri katı basıncı, diğeri sıvı basıncı, diğeri ise gaz basıncı. Biz kısa kısa bunları derledik, sizler için hazırladık. Umarım videomuzdan memnun kalırsınız. Yine anlamadığınız noktaları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Bizler üç yüz altmış beş gün yayıncılık olarak sizlerin her zaman yanınızdayız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.